Virüs salgını gündemine geçelim. Vaka sayılarının yüksek olduğu Van ve Batman'da sağlık çalışanları aşı yaptırmayanları ikna etmek için her fırsatı değerlendiriyor. Sağlık ekipleri Van'ın Erciş ilçesinde sünnet düğününde, Batman'da ise mezarlık girişinde stand kurdu. Ekipler aşı olmayan çok sayıda kişiyi ikna etti.
Aşılama oranının düşük olduğu doğu illerinde sağlık çalışanları seferberlik başlattı.
Ben de oldum. Ee, inşallah e, olmayan arkadaşlarımızın, insanlarımızın hepsinin olmasını da istiyorum yani.
Virüs vakalarının yüksek seyrettiği Batman'da da mezarlıkta cenazelerini defneden vatandaşlar aşılandı. Kentte aşılama oranı yüzde elli dokuz. Bu oranı arttırmak ve aşılamada mavi kategoriye yükselmek isteyen Batman'da ikinci kez aşı seferberliği ilan edildi. Yaklaşık iki yüz elli sağlık çalışanı kapı kapı dolaşarak aşı yapıyor. Ekiplerin aşı duraklarından biri de Batman Asri Mezarlığı oldu.
Birincisini olmuştum. Şimdi ikinci aşıyı da olduk. Herkese de tavsiye ediyoruz. Gelip olsunlar.
Mezarlık girişine stand kuran aşı ekibi cenazelerini defnetmek için gelenlere virüs aşısı yaptı.